Evet arkadaşlar, ben Doğan Kahraman. Bugün Call of Duty Mobile'in Battle Royale modunu oynayacağız arkadaşlar. Bir an önce başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi klasik modda oynayacağız. Mecburi olarak klasik modda oynuyoruz. Çünkü oyunda başka harita yok arkadaşlar. Çoklu oyuncu haritaları var ama herkesin çoklu oyuncu oynamak isteyeceğini düşünmüyorum. Ben Battle Royale modunu çok sevip de harita sıkıntısından dolayı bu oyunu oynamayan, bırakan veyahut da sıkılan, artık bir harita modu gelse de oynasak diye düşünen bir arkadaşlar olabilir arkadaşlar. Palyaçoyu alıyorum, biliyorsunuz palyaçosuz ben, bensiz palyaço olmaz arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz arkadaşlar diyeceğim. Evet, videoların bazı kısımlarını kesiyorum arkadaşlar sizler için daha zevkli olması için. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Uçakta görüşürüz. Evet arkadaşlar, uçaktayız. Devam ediyoruz. Şöyle tekrardan yakışıklılık, endam, ücretsiz karakter kıyafetlerle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenar köşe bir yere atlamaya çalışacağım. Çünkü bildiğiniz gibi, belki bilmeyenleriniz vardır. Oyunun son zamanlarında arkadaşlar çok bug var. Silah bug'u var. Ateş edemiyorum arkadaşlar. Mermim var ama ateş edemiyorum. Ateş ettiğim zaman da karşı rakibin canını alamıyorum. Ama onlar benimkini çok güzel alıyorlar. Öyle söyleyeyim. Ve son zamanlarda şöyle problemler de var bende. Oluyor, bilmiyorum. Ufak tefek adamlarla karşılaştığım zaman aşırı kasmalar oluyor arkadaşlar. Ki ben benim bu bilgisayarımda kasması mümkün olmaması gerekiyor normalde. Ama kasmalar oluyor arkadaşlar. İşte bu tarz problemlerimiz var. Buradan Call of Duty ekibine duyuruyoruz arkadaşlar. Bir şekilde sesimiz duyulsun. Biz sizlerin oyununu oyununuzu oynuyoruz. Yani bir şekilde bu oyunu tanıtıyoruz. Bir şekilde marka değerinizi yükseltiyoruz. Ama siz de oyuncular için bir şekilde bu işleri biraz daha düzeltmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan devam. Karşımıza şöyle bir adam çıkar mı? Bir adam. Bir tane. Bir tanecik bir adam. Çok değil, bir tane ya. Evet, nereye gidelim? Hemen hızlı bir şekilde bakıyorum. Öncelikle bir seyfe girmeye çalışalım. Ayak sesi var arkadaşlar. Duydum onu. Bekleyin, sakin olun. Duydum onu. Onu bir almamız lazım. Acaba beni sezdi mi? Neredesin? Nereye gitti? Burada da bir tane var. Ama çok sekiyor arkadaşlar. Silahlar bildiğiniz gibi değil. Çok sekiyor. Evet, devam edelim.
Siz kaçmaya programlanmışsınız. Çok sekiyor ya.
Chip terminal is almost ready.
Lan ne yapıyorsun? Bir tane şarjörü değiştiremedik ya. Arkadaşlar bu sıkıntılar oluyor. Bunlar benim çok fena canımı sıkıyor ya. Ciddi ciddi söylüyorum. Gerçekten çok canım sıkıyor. Hiç utanmadan hem arkamdan geliyorsun.
The safe zone is collapsing.
Evet, önceden bu oyun böyle değildi arkadaşlar. Önceden silahları ve aparatları yerden topluyorduk ama şu anda değişti bu işler. Bayağı bir değişti hatta. Artık droplardan almamız gerekiyor. Airdroplardan. Bize verdiği silahlar da çok dandik oluyor. Çok sekiyor arkadaşlar. O yüzden hemen aslında airdroplara doğru yol almak gerekiyor. Var mı airdrop yakınlarda? Gözükmüyor. Aslında giderken şuraya bir uğrayayım. Oradan alacağımı alayım. Özelliğimi yükselteyim. Palyaçomu. Oradan kaçayım arkadaşlar. Yar bana bak. Ya sen ne yapıyorsun orada ya? Uçağı şimdi feda edemem senin için. Uçağı burada bırakacağım. At, at, at şuraya.
Something's coming.
Zombilerle biraz çatış bakayım sen yavru ceylan. Aynen. Şimdi bu patlayınca bana zarar verir. Ben kaçayım. Aynen. Şöyle bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Artık bot muydu, gerçek adam mıydı bilemiyorum ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok yani. Kaderde varmış.
Airdrop has been delivered.
Şuna bir uğrasa mıydık ya? Belki biraz da çatışırız. Var mı kimse orada? Henüz kimseyi göremedik. Varsa da dalarız. Yapacak bir şey yok. Evet ama burada savaşlar olmuş yani, o belli.
Açalım. Alalım.
Skill chip ready for upgrade.
Teşekkür ederim. Çipimi yükselttim. Evet. Ne oluyor? Açılır mısın? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ne böyle? Açılmıyor. Ya oyunun bug'ları bu aralar biraz fazla moda oldu. Evet, birisi ölmüş burada ama çantasını açamıyoruz. Evet, hiçbir şekilde açılmıyor. E ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şöyle dandirik dundirik bir tane silah alalım. Yolumuza bakalım. Şurada aslında bir airdrop var. Ama oraya kadar gidebilir miyim? Gitmesine giderim de airdrop biraz sıkıntı çıkartabilir bizim için. Olsun arkadaşlar, bakalım.
Airdrop has been delivered.
Evet arkadaşlar, şu aşağıda birkaç kişi gördüm. Savaştıklarını zannediyorlar. Şimdi onlara doğru böyle süzüleceğim. Aynen şöyle. Var mı başka? Var mı başka? Kendini uyanık zanneden arkadaş. Hani neredesin sen? Neredesin aşkım? Göremedim aşkım. Görürsem.
Something's coming.
Hadi bakayım.
Chip terminal is almost ready.
Evet, bir tanesi daha gitti. Sanırsam başkaları da var. Ah be, kendi canımı yedim. Bu çok kötü oldu. Aha, bir de çatışma sesleri var. Yapma bunu. Şu canı bas. Bas şu canı.
The safe zone is collapsing.
Evet, bir kill daha arkadaşlar. Ayak sesi duyuyorum sanırsam.
Şu anda ayak sesi yok. Evet arkadaşlar, son altı kişi kaldı. Ben haricinde altı kişi. Benimle beraber yedi kişi var. Evet, saklanmayı pek sevmiyorum ama bu sona kalan arkadaşlar bayağı profesyoneller. Belli hareketlerinden bayağı bir saklandılar. Hep kaçtılar. Oyunun başından beri. Bakalım neredesiniz? Evet, bölgede çok ufalmadı şu anda. Ona rağmen gayet güzel ilerliyoruz. Ya safe zaten safe'in yarısından çoğu suyun içinde. Buralarda olanlar da vardır illaki. Buralarda oğlanlar vardır. Kesinlikle arkadaşlar. Aha, buldum seni. At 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 at. At şunu at.
Something's coming.
Atsana be oğlum be. beş saattir. Beraber koşalım. Beraber koşalım. Ya ama yani bunu yapmazsın ya.
Down to the last five players.
Arkadaşlar silah buga giriyor. Sıkıntı. Silah buga giriyor. Bayağı bir problem ya. Yani. Sıkıntı yaşatıyor bana bu durumda. Kaldık mı? beş kişi. beş kişi kaldık arkadaşlar. Evet, hiçbir yerden de hiç kimse gelmiyor diyecektim tam. Gördüm seni. Gördüm seni ama bu çok geç oldu be.
Something's coming. Only two players left.
Oo, çok iyi.
Almost there.
Birebir. Birebir arkadaşlar. Birebir kaldık. Evet, bu tarafta kimse olmadığını görmüş olduk. Bahaneyle. Birebir kaldık arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Aha. Sen neredesin? Seni de gördüm.
We have a winner.
Evet, we have a winner arkadaşlar. Evet arkadaşlar, winner. Bir winner daha aldık. Bugün Call of Duty Mobile Battle Royale modunu oynadım arkadaşlar. Ben Doğan Kahraman. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sağ alt köşede kanala abone ol butonunu görebilirsiniz. Videoyu aşağı doğru kaydırırsanız like atabilirsiniz. Diğer videolarımı oynatma listesinden izleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
The safe zone is collapsing.
Bugün winner aldık arkadaşlar. Görüşmek üzere.